Fatma, Fatma Hanım, önce siz konuşun isterseniz.
Ben, ben, ben şöyle söyleyeyim, ben yani bu kadarını tahmin etmiyordum, bekliyordum bir şeyler de bu kadar. Yani kendimden de bu kadar tahmin etmiyordum. Çok şaşkınım, yani çok e, dağıl, dağıldım yani, resmen dağıldım.
Mesela eğitimimizin en çok beğendiğiniz kısmı ne oldu?
Ee, hocam ben şöyle söyleyeyim, ee, ben e, büyük bir firmada çok yüksek pozisyonda uzun seneler çalıştım. Ve hiçbir zaman orada mutlu olmadım. Ve sürekli ben bir iş yapmam lazım, ben bir şey yapmam lazım ki insanlara yardım edebileyim, sağlık konusunda yardım edebileyim. Ve bu benim içimde yani bir senelerdir aradığım bir şey, fakat bulamıyordum. Ve şu anda onu bulduğuma için çok çok mutluyum. Çok mutluyum. Böyle e, dün evvelsi akşam gene bir videonuzu izledim. Bir e, genç bir kızımızın, on sekiz yaşında küçük bir kızımızın burnundaki e, kemik düzeltti, düzeltimi yaptınız. <laughs> Bu nasıl bir şey ya Rabbi ya Resulallah.
Evet, Şırnak'taydı o
Evet, evet, evet.
arayan arkadaşımız.
Şırnaklı bir kızımız ya, maşallah, sübhanallah hocam ya. <laughs> Biz de yapabilecek miyiz o kadar?
Tabii ki ve siz bugün hiç bilmediğiniz, hiç tanımadığınız ve Bakü'de yaşayan arkadaşımızın doğduğu günden beri bugüne kadar yaşadığı her şeyi bildiniz.
Ay inşallah.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Ya muazzam bir olay. Nasıl oluyor? Ben hala kendime de inanamıyorum. Ya nasıl oluyor? Nasıl geliyor böyle şeyler? Ya hala bir <laughs> oturtmamış değilim daha. Ama çok mutluyum. Yani onu söyleyeyim, çok mutluyum.
Peki daha eğitimin ortasına bile gelmedik. Yarısına bile gelmedik.
Evet.
Birinci modüldeyiz. İnsanların bu eğitimi alması sizce onlara ne kazandırır? Yani bu eğitimi alan birinin hayatı nasıl olur, almayan birinin hayatı nasıl olur?
Ben, ben kendimden pay vereyim. Benim ailemde düzelmesi gereken, sağlık konumunda düzelmesi gereken o kadar çok olay, o kadar çok yardım etmem gereken ve ben e, çok yoruldum hocam. Senelerdir onlara e, hani mani, maddi manevi destek vermekten çok yoruldum. Şimdiye kadar böyle bir sistem yani bulmuş olsaydım, önüme düşsek demek ki o da benim imtihanım ve her şey çok daha rahat olacaktı diyorum. Yani en azından, değil mi? Seneler ve senelerime üzülüyorum şu an.
Peki İnsanlar bunu almamış olanlar ne kaybetmişler sizce?
Ya, çok yazık. Çok yazık. Gerçekten yani böyle bir kolaylık varken her şeyi zorda zorda yaşamak çok yazık.
Ne mutlu size nasip oldu bu eğitim. Ve artık
Ama ben, ben bulduğumu biliyordum. Ben bir rüya gördüm ve o rüyanın üzerine dedim ben şimdi yolu buldum.
ve bundan sonra siz bunu pek çok insana ulaştırırsınız eğitimlerle.
İnşallah, inşallah.
Ve pek çok insanın da sizin gibi mutlu olmasını sağlarsınız.
İnşallah. Ben şöyle düşünebiliyor musun? Şöyle karşımda biri duruyor ve orası burası yamuk veya da hani yamuk demeyeyim de hani bir şey sıkıntıları var. Mesela benim torunumun elindeki bebekliğinden beri bir sıkıntı, bu parmağı küçük, şu küçük parmağı, şuradaki kemiği uzamamış. Ha, düşünebiliyor musun? Onu ben şöyle düşünüyorum, onun uzadığını düşün, yani hayal ediyorum.
Ha.
Yani nasıl olacak böyle, yani inanamıyor insan.
Ve inşallah yarın torununuzun parmağına çalışacağız. İnşallah şifasına vesile olabiliriz. Tabii belki olamayız fakat vesile olabilirsek çok mutlu oluruz.
Evet. Evet, ayak parmaklarında da şöyle şu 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 ikinci o bile o bile küçük ki üç kere ameliyat geçirdi çocuk ayaklarında. <laughs> Ya bayağı bir sıkıntı var. Ay diyorum hani e, parmaklar, el parmakları şu, ayak parmakları da şu küçük. Yani bir doğuştan sonra böyle bir sıkıntı yaşıyor çocuk. Ayaklarından üç kere ameliyat oldu. Diyorum böyle bir imkan vardı da çocuğuma niye o kadar eziyet çektirdik? Hay Allah ya hala.
Valla izlediniz mi bilmiyorum. altmış altı yaş altmış altı yaşındaydı, evet. altmış altı yaşında bir ablamız katıldı. Çocuk felci geçirmişti çocukluktan. Bir bacağı diğerine göre on santim kısaydı.
Hmm. Evet gördüm hocam, gördüm.
on santim kısaydı.
Yabancı o bu bilmiyorum tabii.
on santim sağ bacak kısaydı. Hatırlıyor musunuz onu?
Aa, ben e, böyle bir tane biliyorum ama o muydu onu bilemedim şu an.
Hı.
Ama çok izledim videolarınızı.
Tamam. Valla evet, sağ bacağı on santim kısaydı.
Ben izledim hocam onu, evet.
altmış altı yıldır kısaydı. Yarım saat içerisinde sağ bacağı uzadı.
Allah Allah. Ya. <laughs> Hay Allah.
Evet. Ha, her zaman olmayabilir. Fakat Yüce Allah bizi yüzde seksen hatta yüzde doksan buna vesile kılıyor.
Ya
İşte sizin söylediğiniz gibi yani madem ki bu kadar kolaydı, niye o kadar zor şartlardan geçti insanlar?
Şimdi ben kendimden pay biçim, hani bilmediğim için bir arayıştaydık ama bilmiyorduk. Ama onlar da bilmiyordur. İnşallah Rabbim onlara da öğretmek nasip etsin.
Doğru, bilmedikleri için inşallah onlara da nasip olsun. Amin.
İnşallah, inşallah.